Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün uzun zamandır ben video atamıyorum arkadaşlar. Sebebi de e, YouTube'un bana engel olması. Arkadaşlar birkaç gündür ben video asla atamıyorum. Vampir diye bir dizi atmıştım biliyorsunuz ki. O dizi kısa olduğu için YouTube'a atabilmiştim. Ben de bu videoyu kısa yapmak istedim. Yani videolarım artık kısa kısa olacak. Roblox vardı. E, işte videolarım artık böyle bayağı bir kısa olacak. Çünkü yani şu an bakın kaç, yani yirmi dokuz dakika olmuş. Ben en az bir dakikalık videolar ya da bilmiyorum böyle elli saniyelik videolar yükleyebiliyorum arkadaşlar. Çünkü YouTube'um izin vermiyor maalesef. Ee, size de bu açıklamayı getirmek istedim. Çünkü video beklediğinizi biliyorum. Yani videoya ihtiyacınız var. Neyse şimdi hemen e, videomuza hemen geçelim. Bugün ne yapıyoruz? Konumuz ne? Ee, ben aslında YouTube'a bir tane kombin önerini videomu çek, videosu çekmiştim. Onu yüklemeye çalışırken YouTube bana e, error verdi. Yani nedenini ben de bilmiyorum ama YouTube bana error verdi. Onun için e, kombin öneri videomu çekemedim. Şimdi iki tane ev soyup videoyu bitireceğim. Part ikisini çekeceğim. Çünkü arkadaşlar bayağı bakın süremiz falan dolmaya başladı bayağı. Şunu soyacağım. Şöyle hemen küçülelim. Evet. En son video başlamadan önce ben bu eve girmiştim. Hazırlık falan yapıyordum. Evet. Şimdi hemen girmeye çalışıyorum. Bahçeden girelim arkadaşlar. Hadi, hadi. Tamam. Şu anda beni göremez. Donlamaya çalıştı. Ama yapamadı arkadaşlar. Bu evi soyalım. Ee, hadi gelmişken bu evi soyalım. Bu garajdan girelim. Şöyle.
Vallahi evin sahibi. Ya senin sahibi buradaydı. Çok dikkat çekmek istemiyorum çünkü evin içine geçti arkadaşlar. Aynen. Evin içine geçti. Biz de orada farklı bir ev soyalım. Şunu soyacağız. Niye bütün evin sahipleri burada oldu? Ya. Ya ya. Arkadaşlar hep sallanıyoruz böyle. Neyse. Garajdan gireceğim arkadaşlar. Çünkü garajdan girmek daha iyi oluyor. Aa, giremiyorum. <laughs> Geç. Kesin beni gördü. Tamam tamam abla, soymuyorum evini evini. Bu evi soymaya devam edelim biz. Oo. Abla e, çok güzel bir kadın. Boyumu büyütelim. Ben de at alırım. Sen bana atsız mı demeye çalışıyorsun? Bak. Ben de alırım. Bak. Bak. Sana ne? Hmm. Arkadaşlar. Bu evi de soyacağım. Soymaya çalışıyor. Giremiyorum.
Abla, şarjım bir olsun da Roblox oynayalım birlikte.
Tamam. Ev soymaya çalışıyorum ve videodayım arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu ben bitireyim. Part ikide.